Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere SQLite derslerinin 6. dersi olan veri düzenlemenin ikinci yöntemine geçiyoruz. Bu dersimiz ikinci yöntem olacak. Onu da söyleyeyim. İlk yöntemimiz update ileydi. Bu yöntemimiz insert into ve delete kullanarak yapmak. İkinci yazalım. Bu yöntem benim aklıma daha çok yatan bir yöntem ve bir satırda tüm şeyleri düzenleme. İki satırda aslında hepsini birden halletme. Mesela bir sürü veriniz varsa tek bir satırda, yani iki satırda 10 satır 20 satır yerine iki satırda halledebiliyorsunuz. Düzenle 2'ye çift tıklayıp açıyorum. Sadece şu update komutlarını siliyorum. Böyle verileri aldık. Ne yapıyoruz? Verilerimizi siliyoruz. Silme komutu neydi arkadaşlar? Şuradan hemen bakalım. Silme komutu neydi? Şöyleydi. Delete from yazıyorduk sonra. Sonra tablonun ismini yazıyorduk. Sonra boşluk bırakıyorduk. Where id yazıyorduk. Eşittir diyorduk. ID'mizin ismini yazıyorduk. Daha sonra da o veriyi siliyordu. Peki bir de ekleme kodu lazım. Ekleme kodu neydi? Insert into'ydu. O da şöyleydi. Insert into yazıyorduk. Insert into boşluk. Veri tabanının ismini yazıyorduk. Boşluk bırakıyorduk. Where ID yazmıyorduk tabii ki de. Ne yazıyorduk? Parantez içerisinde hangi verileri gireceğimizi yazıyoruz. Biz burada ID'yi de gireceğiz. Onu da söyleyeyim. ID kullanıcı girmeyecek. Sistem otomatik girecek. Onu da şimdi anlatacağım mantığını. Şifre diyorduk. Sonra boşluk bırakıp values yazıyorduk. Yeni value'ler gireceğimiz için. Values yazıyorduk. Sonra bunu da şey içerisinde yeni değerleri giriyorduk. Nasıldı? NID. Sadece bunun aynı değeri kalacak ID olarak. Diğerleri S şeklinde girilecek. S kullanıcı S. Burada ne yaptığını anlamayan arkadaşlara birazdan anlatacağım. Böylece iki satırda tek bir satır kullanarak değil de iki satır kullanarak her şeyi hallettik. Peki çalışacak mı? Deneyelim hemen. Bilmiyorum yani çalışacak mı çalışmayacak mı? Açıkçası söylemek gerekirse. Ben de bilmiyorum. Bu yöntemi uzun zamandır kullanıyorum. Kendim geliştirdim bu yöntemi, onu da söyleyeyim. Çalma falan yok. Buraya geldim. Düzenle 2'ye tıkladım. Düzenleyeceğim verim. Halit. Her zamanki gibi. Kızgın. Soyadımı yazayım buraya da.
Karanlık şu anda, o yüzden göremiyorum klavyeyi. Okey diyorum. Bakalım oldu mu? Şu anda heyecandan <laughs> kıpırdıyorum. Kıpır kıpır oldu. Oldu. Sevinin, oldu. Peki nasıl oldu yani böyle, yani nasıl oldu anlamadınız değil mi? Hemen anlatayım nasıl olduğunu. Tam ekran yapayım şunu. Arkadaşlar mantığı şöyle. Buradan bunları zaten anladınız sanırım. Şu iki satırı anlatayım. Mantığı şöyle arkadaşlar. İlk olarak verimizi siliyoruz. O düzenle dediği veriyi siliyoruz. Tabi ID'sini saklıyoruz bir köşeye. Siliyoruz. O ID'li veriyi. Daha sonra veri insert into yapıyoruz ve bu sefer ID'yi de gireceğimizi belirtiyoruz. Yani biz ID'yi de gireceğiz. Onu gösteriyoruz. Sonra ID'yi aynı ID olarak giriyoruz. Kullanıcıyı da ve şifreyi de yeni olarak ekliyoruz. Daha sonrasında ise bunu böyle ekliyoruz. Böylece aynı ID'de eklendiği için hiçbir silinme işlemi görünmüyor, yani silme işlemi yaptığınızı göstermiyor. Sadece bunu düzenlediğinizi gösteriyor. Yani sadece düzenlenmiş gibi duruyor. Bunu kullanarak çok çok içine girerek öğrenebilirsiniz bu ikinci yöntemi de. Bu ikinci yöntem tamamen bana aittir. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.